Hızlı, yavaş, hafif, ağır. Yaşasın. <laughs> Hı? <laughs> Hı?
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
O çuvalın içinde ne var Pepee?
<laughs> Bugün Zulu'nun doğum günü. Şila ile beraber Zulu'ya sürpriz yapacağız.
Harika bir fikir.
Ha? Hadi Şila, çok yavaşsın. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı hadi. Oho, çok yavaşsın Şila. Çok hızlıyım, çok.
Ben çok yavaşım.
Bense çok hızlıyım.
Çok yavaşım.
Hızlı.
Yavaş.
Çok hızlıyım, çok.
Evet, Şila gerçekten çok yavaş ilerliyor. Pepee ise çok hızlı. Çok mu yoruldun Şila?
Evet Şuşu. Pepee haksızlık yaptı. Ağır çuvalı bana verdi, hafif olanı kendi aldı. Pepee!
Geliyorum Şila. Yaşasın. <laughs> Hem de çok hızlı geliyorum. <laughs> Geldim Şila. Hem de çok hızlı geldim.
Ben hızlı gidemiyorum. Çok yavaş gidebiliyorum.
Aa, neden?
Çünkü benim çuvalım çok ağır. Ağır olduğu için de yavaş gidebiliyorum.
Ha?
Senin çuvalınsa çok hafif. Bu yüzden hızlı gidebiliyorsun.
Ha? Hiç de bile. Benimkisi seninkinden daha hafif değil.
Bak, benimkisi çok ağır.
Hı?
Seninkisi ise çok hafif.
Heh, hiç de bile. Benimkisi daha hafif değil.
Aa, hafif olanı kendin aldın, ağır olanı bana verdin.
Hiç de bile. Ha? Hı? Aa. Al sana.
Çocuklar, kartopu savaşına daldınız, çuvalları unuttunuz. Sahi ne var o çuvalların içinde? Çok merak ettim.
Sürpriz.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.